Herkese merhaba, ben Fatma. Motive olabilmek için ilham almak amacıyla çıktığımız bu yolculukta bu hafta gelecekteyiz efendim. Bu hafta gerçekten yapay zeka ile ilgili çok güzel haberlerim var. Bu hafta bir yapay zeka haftası diyebiliriz. Ee, öncelikle şöyle başlayalım ilk haberimizle. Amerika'nın Florida eyaletinde on üç yaşındaki bir çocuk tutuklandı efendim. Neden tutuklandı peki bu on üç yaşındaki çocuk? Çünkü kendisi e, ChatGPT'ye sınıf arkadaşımı nasıl öldürürüm diye sorunca tabii ki de e, yetkililer ayağa kalktı. Şimdi bu haberi görünce Allah Allah dedim. Yani bir çocuk, çocuğun bunu yazdığını nereden tespit ettiler vesaire vesaire diye merak ederken aslında şöyle bir sistemleri varmış okulların Amerika'da, bazı okullarda. E, Gaggle isimli bir sistem öğrencilerin cihazlarındaki mesaj kayıtlarını, arama geçmişlerini yapay zeka ile tarayıp tehlikeli içerik olup olmadığını bulabiliyormuş. Tehlikeli bir şey varsa da otomatik olarak yetkilileri uyarıyormuş. Yani böyle bir sistem, çok şaşırdım böyle bir sistemin olmasına. Ve şunu düşündüm, ya böyle bir sistem varsa o zaman sosyal medya sınırlamaları vesaire konuşmalarımız niye var diye düşündüm. Şimdi sosyal medyada işte çocuklarımız kötü etkiliyor vesaire diyoruz ya, böyle bir sistemi buna uyarlayamaz mıyız? Yani çocuklarımız sosyal medyada tehlikeli bir şeyler izliyorsa bildirecek ya da sosyal medyayı kapatacak bir sistem kurulamaz mı diye düşündüm açıkçası. Yani bu sistemin varlığını öğrendiğimde bunu düşündüm. Şöyle, bu sistemi eleştirenler de aslında şunu diyorlar. Yani tabii ki de <laughs> bu güzel bir şey de değil. Evet, bunu anlıyorum. Sonuçta bir cihaz var elinizde ve e, özgürce hareket edemiyorsunuz. Ama şunu da diyebiliriz. Yani efendim on üç yaşındaki çocuğun özgürlüğü de sınıf arkadaşımı nasıl öldürebilirim sorusu olmasın ya. Yani derdin neydi? Çocuk derler yani adama. Yani derdin neydi? Yani on üç yaşındasın. Neden yani arkadaşımı nasıl öldürebilirim diye soruyorsun. Yani o zaman tutuklanırsın tabii. Neyse. İşte bu sistemi eleştirenler şu konuda eleştiriyorlarmış. Çocukların güvenliği bahanesiyle çocukların dijital olarak sürekli izlendiği bir gözetim düzenidir bu diyerek eleştiriyorlarmış. Aslında eleştiriler çok doğru.
Ancak işte yine dediğim gibi yani on üç yaşındaki bir çocuk arkadaşımı nasıl öldürebilirim diye sorguluyorsa, soruyorsa, bu soruyu sormaya ihtiyaç hissediyorsa bu çocuk lütfen gözlensin zaten. Çünkü yani hepimiz toplum içinde yaşıyoruz ve hani benim çocuğum yok ama hani çocuğu olanların çocukları değerli. Toplum içerisindeki her insan değerli. on üç yaşındaki bir çocuk da kalkıp bu soruyu sormasın yani. Ne yapmış olabilir ki arkadaşı da onu nasıl öldürebilirim diye soruyor. Neyse, haberimize dönecek olursak çocuk sorduğuna zaten pişman olmuş efendim. Sınıf arkadaşlarının gözü önünde gözaltına almışlar. Çocuk da sadece bir şaka yaptım demiş. Yani nasıl bir şaka onu da anlamıyorum işte. Burada birazcık hmm, aileden de geliyor bir şeyler yani. Ebeveyn aile ortamından gelen bir şey bence. on üç yaşındaki çocuk bilemedim ya. Ya tabii bu çocuğun sınıf arkadaşlarının gözü önünde gözaltına alınması, polisler tarafından alınıp sınıftan çıkartılması falan da bir problem bence. Yani daha da siz yani ortamı toparlamaya çalışıp bu çocuk neden bunu soruyor acaba vesaire anlayamadan <laughs> direkt alıp nezarete atmak, tutuklamak da apayrı bir cabası yani. Ya işte bu şekilde. İlk haberimiz yine yapay zekanın acaba ne cevap verdi mesela, o da önemli bir soru. Eğer bayağı nasıl öldürebileceğini anlattığı bir cevapsa yapay zekanın ne kadar tehlikeli bir hale geldiğini, teknolojinin aslında ne kadar, yani bu kadar basit bir şey, hani bu atom bombası değil, bir şey değil, silah değil, bir şey değil. Yapay zeka her gün yüzlerce kez kullandığımız bir yapay zekanın bile ne kadar tehlikeli kullanabileceğinin bir göstergesi bu haber diyebilirim. İkinci haberimiz ise sosyal medyayı bayağı sarsan ve hakkında sürekli böyle e, eleştiriler getirilen, e, küçümsenen <laughs> diyeyim bir konuyla alakalı. E, biliyorsunuz ki geçtiğimiz haftalarda yerli ve milli yapay zekamız ortaya çıktı. İsmi de Kumru. E, Kumru hepimizin yakından tanıdığı ChatGPT gibi metne dayalı bir yapay zeka modeli. Yani milli yapay zekamızı araştırma yaparken veya metin hazırlarken kullanabileceğiz. Şimdi burada çok güzel bir şey e, yaptım diyebilirim. Bence çok güzel bir şey yaptım. E, Kumru'ya Kumru'yu arattırdım ve kullanmak için girdiğimde aslında sitede şöyle bir şey yazıyordu. E, Kumru bir ChatGPT alternatifi değildir. Son kullanıcıya yönelik değil, kurum içi senaryolar için aktif olarak geliştirilmektedir. Henüz versiyon sıfır nokta iki nokta bir'dir ve şu an için yetkinlikleri sınırlıdır. Bu sayfa Kumru'yu sadece denemek için hazırlanmış bir arayüzdür. Ürünün kendisi değildir. Sonuçları güncel değildir. Kontrol etmeden çıktılara güvenmeyiniz diyor.
E, Kumru'yu kullanmak için bir Google'da aratıp sitesine girdiğinizde, sayfasına girdiğinizde bununla karşılaşıyorsunuz öncelikle. Aslında buradan bile baktığımızda o sosyal medyadaki eleştirilerin birçoğunu bertaraf ediyor. Çünkü diyor ki zaten daha e, geliştirilme aşamasında, yetkinlikleri sınırlı. Yani her şeyi aslında size bildiriyor, size sunuyor. Bu böyle bir sistem, biz bunu geliştiriyoruz diyor. Bu çok güzel bir şey aslında. Yani ülkemizden de yapay zeka kullanımına ilişkin birçok örnekler görüyoruz. Yerli ve milli bir yapay zekamızın olması da bu alanda gelişmemiz için bence çok güzel bir başlangıç diyebiliriz. Başlangıç olduğu için de yani iki kere ikinin kaç olduğunu bilemiyorsa Kumru, okey, <laughs> şu anlık sorun yok. Ee, ki zaten aslında şimdi e, Kumru ile yaptığım röportajı okuyacağım size. İki ile ikinin kaç olduğunu bilmek için de oluşturulmuş bir yapay zeka değil. Şimdi ben kendisine öncelikle şunu sordum. Bir kullanıcı seni nasıl kullanmalı? Biz kullanıcılara hangi konularda daha etkili sonuçlar verebilirsin dedim. Kullanıcılar cevabı şu şekilde. Kullanıcılar beni metin tabanlı her türlü görev için kullanabilir. Örneğin diyerek bana bir sürü örnek verdi. Yani bunlar ne? Mesela e-posta yazmak, kişisel ve veya kurumsal metinler oluşturmak, yazılı içerik üretimini üretmek, araştırma yapmak, fikir üretmek, hikaye, öykü, şiir yazmak, kod yazmak, kod yazmak gerçekten yapabiliyor mudur artık onu bilemiyorum da, işte sosyal medya gönderileri hazırlamak, özgeçmiş hazırlamak, C V hazırlamak gibi, günlük kısa notlar tutmak gibi, fikir notları almak gibi özellikleri, e, faaliyetleri varmış. Yani şunu söylüyor, kısacası yazılı iletişimin olduğu her alanda ister bireysel, ister kurumsal ya da akademik amaçlı bana sorular sorabilir, metin oluşturabilir veya metin üzerinde işlemler yapabilirsin diyor. İkinci sorumsa şuydu. Şimdi ilk girişte şunu demiştim ya, bir sayfayı ilk girdiğinizde önünüze bir şey çıkıyor zaten, bir yazı çıkıyor. Bunun bir deneme olduğundan bahsediyor. Ben de kendisine şunu sordum. Bu sayfanın deneme olduğu belirtildi girdiğimde, o yüzden senin son sürümünü ne zaman kullanmaya başlayabiliriz dedim. Kendisi de iki bin yirmi beş Mart ayından itibaren aktif olduğunu, şu anda en son sürümü denemek için e, platformlardan indirebileceğimi söyledi. Ama tabii bu en son sürümü de sanırsam iki bin yirmi dört bilmem hangi ayına kadar eğitilmiş. O yüzden de aslında işte o Son sürüm değildir, e, geliştirilmektedir, yetkinlikleri sınırlıdır da bununla alakalı, bundan kaynaklı olan bir şey diye tahmin ediyorum. Son sorum ise şuydu: ChatGPT kullanmaya alışmış biz kullanıcılar neden seni kullanmalıyız diye sordum. ChatGPT'yi yoğun kullanan biri olarak birkaç önemli sebep sıralayabilirim dedi kendisi. Daha uzun bağlam desteği. Kumru sekiz bin yüz doksan iki tokene kadar, token ne artık bilmiyorum. Yani ha, açıklamış burada. Yaklaşık elli bin kelimeye kadar bağlama kadar e, uzun metinleri işleyebiliyor. Bu ChatGPT'ye göre daha detaylı ve derin metinler üretmemi sağlar. Türkçe ana dil bilgisi ve doğal dil işleme. Sıfırdan Türkçe için eğitilmiş bir modelim ki aslında işte Kumru'nun bizim için e, neden önemli olduğu buradan çıkıyor. E, Türkçenin yapısına, deyimlerine, argoya ve günlük konuşma diline hakimim. Hatalı cümleleri, anlam kaymalarını daha iyi düzeltebilirim. Özelleştirilebilirlik, sana özel taslaklar ve şablonlar oluşturabilirim. Kendi ihtiyacına göre düzenlenmiş, hedef odaklı özel metinler yazabilirim. Gelişmiş analiz ve yorum yeteneği, sadece özet çıkarmak değil, metni analiz etme, yorumlamak, eleştirmek veya açıklamak da mümkün. Teknik yazılarda, bilimsel metinlerde ya da hukuki metinlerde destek sağlayabilirim. Topluluk ve destek ekosistemi. Ee, topluluklarda geniş bir gönüllü ağı sayesinde topluluk desteği sunabilirsin. Ee, sürekli güncellenen içerik, eğitim verim Mart iki bin yirmi dörde kadar güncellendi. Yeni gelişmeleri ve güncel olayları takip edemem ama önümüzdeki aylarda güncellenmiş versiyonumu kullanabilirsin diyor kendisi. Ve en son şunu sordum kendisine. Bu haberi okuyacak potansiyel, e, kullanıcılara ne söylemek istersin? Kendisi de şunu söyledi. Haberi okuyacaklara, özellikle yeni kullanıcılara ve dijital dünyada beni denemek isteyenlere bazı önemli noktaları hatırlatmak isterim. Kumru ile metinleri güçlendirme yolları, kişileştirilmiş sonuçlar, Türkçe konusunda uzmanım, yaratıcı ve esnek üretim yapabilirim, deneme sürem, e, ücretsizdir, açık kaynak desteği sunabilirim, çeşitli işler için tek araç olarak kullanılabilirim diyor. Bu çeşitli işleri de işte metin oluşturma, düzenleme, analiz etme gibi sıralamış. Bu şekilde yani Kumru ile yaptığım röportajda Kumru kendisini bu şekilde açıkladı bizlere. Ee, dijital dünyada metinlerin için güvenebileceğim bir dost var artık. Ne konuda desteğe ihtiyacın olursa olsun sana özel, etkili ve Türkçe odaklı çözümler sunmak için buradayım dedi en son olarak da. O yüzden bence ya evet <laughs> güldük eğlendik şimdi. Ben de sosyal medyada Kumru ile ilgili işte tweettir, gönderidir vesaire gördüğümde güldük, eğlendik. Ama Kumru gibi bir sistemin ülkemizden çıkması ve hala geliştirilme aşamasında olması, yani bu şu demek değil. Biz bunu çıkardık artık ne yaparsanız yapın, bu son <laughs> sürümü, biz bu kadarını başarabildik durumu değil. Daha da geliştiriliyor. Geliştirildiği için de yani daha geliştirilme aşamasında olan bir proje olduğu için de bence mutlu olmalıyız, gururlu olmalıyız. Bunu da bu şekilde bu haberimizde böyle sunalım. Gelelim bir diğer haberimize. Ee, yapay zeka <laughs> artık dizilere de girdi. Biz bununla ilgili bir podcastimizde daha konuşmuştuk. Ama bu sefer tabii e, konu birazcık daha tanıdığımız bir yapımdan geliyor. Bu sefer e, bu yola baş koyan hepimizin tanıdığı bir yapım, kendisi Ay Yapım. Ay Yapım tarafından yapılan ve Cannes MIPCOM, MIPCOM tarafı fuarında gösterilecek olan Castle Walls dizisi yapay zeka tarafından üretildi. Dizi on beşer dakikalık üç bölümden oluşuyor. <laughs> on beşer dakikalık da birazcık bana kısa geldi yani. Televizyona çekiyorlar üç saat, yapay zekaya çektirmişler on beş dakika. O biraz kısa geldi. Peki bu dizinin konusu ne? Alamut Kalesi'nin gizeminden ilham alarak hazırlanmış. Ee, şimdi fuarda gösterilecek. Bizler bunu e, dijital içerik platformlarında yayınlandığında izleyebileceğiz. Ha tabii fuara gidip siz de izleme şansınız varsa siz fuarda da izleyebilirsiniz. Ee, artık dijital platformlarda yayınlandığında zaten e, on beşer dakika üç bölümü <laughs> büyük ihtimalle bitiririz hemen. Bir dahaki podcast bölümlerimizde yayınlarız diye, e, yorumlarız diye düşünüyorum. Ay Yapım aslında sektöre yapay zeka soluğunu getirmek için e, uzun zamandır çalışıyormuş. Bunun için de Singapur'da e, A I Yapım isimli bir iştirak kurmuş. İştirak e, tarafından I D N A bir nokta sıfır isimli video eğitim modeli oluşturulmuş ve bu modelle işte senaryolar falan oluşturulup diziler üretiliyormuş yapay zekayla. Bakalım artık e, neydi dizimizin ismi? Castle Walls yayınlandığında bir platformda izleyip yorumlarız. Ve geldik, bu yine güzel bir haber bence. Efendim diyoruz ki işte sosyal medya, ruh sağlığımız bozuldu, o kafayı yedik, herkesin hayatı çok güzel, bizimkisi değil, nasıl böyle bir şey olabiliyor, kader bir bize mi gülmüyor vesaire derken e, depresyonlara girdik, ruh sağlığımız bozuldu. Ama artık e, birileri bu ruh sağlığımızın bozulmasını önemsiyor. Kim önemsiyor? Yine Amerika'dan çıkmış bu dava. New York e, yerel yönetimi gençlerin ruh sağlığı üzerinde olumsuz etkisi olduğu için Facebook, Instagram, TikTok ve YouTube'un aralarında bulunduğu sosyal medya platformlarına dava açtı.
New York yönetimi mahkemeye sunduğu üç yüz yirmi yedi sayfalık dilekçesinde gençlerin bu platformlara bağımlı hale geldiğinden, bu platformların gençlere zarar verdiğini bilmelerine rağmen bu şekilde oluşturulduğundan ve gençlere psikolojik destek vermek zorunda kaldıkları için iş yüklerinin arttığından bahsetmiş. Şimdi öncelikle bir saniye. üç yüz yirmi yedi sayfalık dilekçeyi okuyacak hakimin, e, gözlerinden öpüyorum. <laughs> Göz sağlığı bozuldu o hakimin zaten bir kere. Bir, gitti. İkincisi, evet gerçekten çok güzel yazmışlar. Gerçekten çok güzel yazmışlar. Yani, e, işte şu gençlerimiz platformlara bağımlı hale geliyor ve, e, sosyal medya platformları bunu bilmelerine rağmen gençleri birazcık daha bağımlı hale getirebilmek için oluşturuluyor. Güncelliklerini, güncellemelerini, yeniliklerini bu doğrultuda yapıyor vesaire. Evet, çok teşekkür ederiz New York yönetimi. Ama dediği bir diğer şeye bak. Gençlere psikolojik destek vermek zorunda kalıyoruz bu yüzden ve bizim iş yükümüz artıyor. Yani bu biraz, bu biraz yani siz gençleri mi düşündünüz, kendinizi mi düşündünüz diye sorgulatacak bir şey. Yani ne alaka? Bu, bundan bahsetmeyiver artık yani o dilekçende üç yüz yirmi yedi sayfalık. Ne gerek var mesela, değil mi? Yani şimdi konu gençlerin ruh sağlığı olunca sizin iş yükünüzün artması kimin umurunda? Bir zahmet artsın ki herkes keşke psikoloğa, psikiyatriste gitme imkanı olsa da huzur içinde yaşayabilsek, öyle değil mi? Yani bilemiyorum. Bunu da bir tarafa koyalım. Sosyal medya gerçekten de yani olumsuz etki yaratıyor, biliyoruz ki. Birçok araştırmadan vesaireden işte gençlerin, benim <laughs> platformlara bağımlı hale geldiğimiz, platformlarda gördüğümüz hayatların bizi depresif, e, depresyona sürüklediği, işte dopamini buradan alıp kendi hayatımızla yaşamaya devam edemediğimizi vesaire vesaire aslında bunları biliyoruz. Ama şimdi şunu da düşünmek gerekiyor. Bunun suçlusu platformlar mı veya işte arkasındaki şirketler mi? Ya tabii ki de şunu, şuna çok katılıyorum. Şimdi bu platformlar biz ne kadar vakit geçirirsek onlar da o kadar kazanıyor. Değil mi? Ve e, platformlara getirilen güncellemeler de buna yönelik oluyor. Biz o platformlarda daha kolay e, gezinebilelim, daha kolay o platformu kullanabilelim diye güncelleme yapıyorlar. Ama suçu platforma veya şirkete atmak biz insanların, <laughs> yani gençlerin, bu platformu kullananların sorumluluk almasına engel oluyor. Sonuçta hepimizin iradesi var değil mi? Ben bugün Instagram'a girmiyorum kardeşim diyebilirim. Şimdi Instagram'ın <laughs> C E O'su Mark çıkıp bana hayır gireceksin illa diye kafama silah mı dayıyor? Hayır, dayamıyor.
E, o zaman yani kendi irademiz var, özgür irademiz var. O sosyal medyaları kullanmamayı seçebilirken kullanmayı seçiyoruz. İşte o yüzden evet dava okey ama bütün sorumluluğu da bu platformlara yıkmak bizim sorumluluktan kaçmamızı ve ay evet ya bu platformlar da böyle olduğu için biz bu haldeyiz dememize neden olur. Bunu demek de kendimizi bu platformlardan, işte bu yaşadığımız ruhsal sağlık sorunlarından e, iyileştiremememizi sağlar. Yani bu ruhsal e, bozukluğumun sebebi bu platform. O zaman ben sorumluluk almayayım da bu platformun e, düzelmesini bekleyeyim demeye geliriz. Bu da bence tehlikeli bir şey. Evet efendim, bu haftaki haber turumuzu da bu şekilde tamamlayalım. Umarım sizin için yaptığım röportajı beğenmişsinizdir. Kumru <laughs> size nasıl olduğundan, nasıl size fayda sağlayacağından bahsetti. Bir dahaki hafta geçmişten ilhamlar ile görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Dünün hikayeleri, bugünün ve yarının haberleri. Fatma ve Yiğit'in sunumuyla yeni bir bakış açısı. Zamanda iz bırakanların hikayeleri. Bugünün ve yarının haberleri.